Alarko Gayrimenkul bu hafta için bir tepkisel hareket başlatarak yarı yarıya stop bölgemizin üzerinde kalıcı kapanışları sağlamış ve bu bölgede artık yukarıya tepkisel hareketleri devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası olan kırk dokuz elliye kadar devam edecek bir tepkisel hareketi gerçekleştirip daha sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan elli iki bölgesine kadar devam edecek bu tepkisel hareketi gerçekleştirip daha üst hedeflere yönelme ihtimalini artıracağı bir tepkisel hareket oluşturmuş. Bu bölgede şablon bölgemizin üst noktası olan kırk dokuz elli bölgesine devam etmeden geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak kırk altı yetmiş beş, kırk beş yirmi beşi yarı yarıya stop bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçtikten sonra ara destek olarak kırk üç seksen beş ve kesin stop noktası olarak da kırk iki yirmi bölgesini belirledik. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece, özellikle yarı yarıya stop bölgesi olan kırk beş yirmi beşin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor ve şablon bölgemizin üst noktasındaki yapacağı kapanışlardan sonra yükselişleri yapmış olduğu zirve bölgesinin üzerine taşıma ihtimalini de artırabilir. Emlak gayrimenkulde belirlediğimiz hedef bölgesi olan on bölgesinin üzerine hızlı bir tepkisel hareket başlatarak yapmış olduğu zirve bölgesine yaklaşan bir durumla haftayı kapatmış ve bu bölgede yarı yarıya stop bölgesi olarak on seksen beşi ve ara destek olarak on yirmi beşi, kesin stop noktası olarak da dokuz seksen bölgelerini takip edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da özellikle ara destek bölgesi olan on yirmi beşin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek yapmış olduğu zirve bölgesi olan on iki sıfır beşi test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan on üç bölgesine kadar devam edecek yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettirebilir. Ara destek ve kesin stop bölgesi olan dokuz seksen bölgelerinin altına geçişler oluşmadığı sürece bu ihtimal daha yüksek olarak devam eder. Fakat bu bölgelerin altına geçişler meydana gelirse kesin stop bölgemizin altına en önemli destek bölgesi olarak Yapmış olduğu kısadaki dip bölge olan dokuz on beş bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölgenin altında düşüşler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. Halk Gayrimenkul grafiğinde üç bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altında devam ettiğini görüyoruz. Kısa tepkisel hareketler oluşturursa da öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan üç bölgesinin üzerine çıkışları sağlayıp tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir ve daha sonra yapacağı tepkisel hareketteki en önemli direnç noktası olan üç yirmi beş bölgesine kadar bu tepkisel hareket devam ettirip üç yirmi beş üzerinde yapacağı kapanışlarla önemli kısadaki zirve bölgesi olan üç elliye kadar devam ettirerek bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç altmış beşi test edebilir ve üzerinde yapacağı kapanışlarla öncelikle kanal bölgesinin dört ve daha sonra üst bölgesi olan dört elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini öncelikle üç yirmi beş üzerinde yapacağı kapanışlarla arttırabilir. Bu bölge üzerine yapacağı tepkisel hareketlerde hacimli durumlar gerçekleşirse hızlı bir şekilde yükselişleri üç altmış beş bölgesine kadar devam etme ihtimaline dönüştürebilir. üç bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri dönüşlerde önemli destek bölgesi olan iki yetmiş beş bölgesinin altına geçişler oluşursa iki altmış beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerde şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki elli bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. Işıklar Holding grafiğimizde bu hafta için tekrar bir tepkisel hareket başlatarak yapmış olduğu bir önceki zirve bölgesi olan beş altmış beşe kadar bu tepkisel hareketi devam ettirdiğini görüyoruz. Üzerinde yapacağı kapanışlarla kısa hedef bölgemiz olan beş doksan bölgesini test edebilir ve o bölge üzerine geçişlerden sonra önemli direnç bölgesi olan altı onu test ettikten sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan altı kırk beşe kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir ve bu bölgede en önemli durum şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan beş doksan bölgesini test ederse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırabilir. Yapmış olduğu kısadaki zirve bölgesi olan beş altmış beş üzerine çıkışları sağlayamadan geri dönüşlerde beş yirmi beş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve beş bölgesinin de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgesi olan beş yirmi beş bölgesinin altında geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor.
Ve beş yirmi beş altına geçişlerden sonra kapanışlar oluşursa beş bölgesindeki kesin stop noktamızı önemsememiz gerekiyor. Çünkü o bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali en önemli destek bölgesi olan kısadaki yapmış olduğu dip bölge olan dört altmış bölgesinin altına geçişlerden sonra devam edebilir. İhlas Gayrimenkul grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan bir altmış bölgesinde yatay süreci devam ettirdiğini görüyoruz. Kısa tepkisi hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi olan bir altmış beş üzerine çıkışları sağlayamadığı için bu bölgede yatay süreci devam ettiriyor. bir altmış beş üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan bir yetmiş ikiye kadar devam edecek tepkisi hareketleri gerçekleştirip bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığını arttıracağı bir seksen beş bölgesine kadar devam edecek tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. bir seksen beş üzerine yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan bir doksan beşi ve bir sonraki hedef noktamız olan iki bölgesini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Bu bölgede bir altmış beş üzerine çıkışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumlarında bir altmış bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve ara destek bölgesi olarak bir elli bölgesini takip edebiliriz. bir kırk beş bölgesi kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun bir otuz beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan bir otuz bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir. bir otuz bölgesi altına geçişlerden sonra yapmış olduğu dip bölgesi olan bir yirmi bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. Kiler Gayrimenkul grafiğinde belirlediğim beş sıfır sekiz bölgesindeki kesin stop noktasında yatay süreci devam ettirmiş. Kısa tepkisi hareketler yapsa da yarı yarıya stop bölgemiz olan beş kırk iki üzerine çıkışları sağlayıp kapanışları gerçekleştiremediği sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali süreceğinden dolayı beş sıfır sekiz altındaki kapanışlardan sonra dört seksen beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan dört yetmiş bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. dört yetmiş bölgesi altında geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artacağından dolayı beş sıfır sekiz bölgesinde yapılamayan stopların dört yetmiş bölgesinde mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor.
Bu bölgede yapacağı tepkisel hareketlerde beş kırk iki üzerine geçişleri sağlayıp kapanışlar oluştuktan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan beş seksen ve bir önceki kesin stop bölgemiz olan altı bölgesine kadar devam edecek tepkisel hareketleri gerçekleştirip yakın hedef bölgemiz olan altı elli bölgesine kadar devam edecek yükselişleri gerçekleştirdikten sonra üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan yedi elliye kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Vakıf Gayrimenkul geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirerek bir doksan beş bölgesindeki kesin stop noktamızı test ettikten sonra bir tepkisel hareket başladı. iki on beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamıza kadar devam eden bir durum oluşturmuş ve o bölge şu an için direnç konumunda. Üzerine çıkışları sağladıktan sonra bir önceki hedef noktamız ve şablon bölgesinin ikinci kanal bölgesine geçiş sağlayacağı bölge olan iki otuz bölgesine kadar devam edecek tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. iki otuz bölgesi üzerine çıkışları sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan iki kırk beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirip yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki altmış beş bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan iki altmış beş hedeflerini gerçekleştirip kanal bölgemizin üst noktası olan iki seksen beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini iki otuz bölgesindeki şablon bölgemizin ara direnç noktası üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirme ihtimalini artırabilir. Fakat bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadan oluşturacağı geri çekilme güç kazanma durumlarında bir doksan beş bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan bir seksen bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali gerçekleşebilir.